Onlar bizim zamanımızı yaşamadılar, 60-70'leri. Onlar yaşasaydı şimdi nur nimet derlerdi.
Geleceğimiz artık gelmeyecek gibi düşünüyorum ben. Geleceğini de zannetmiyorum. Yani biz iyi kötü bir şeyler gördük ama bizim çocuklarımız göremeyecek.
Valla gelecekte ne bekliyor? Biz daha kötüye gidiyoruz, iyiye gitmiyoruz.
Allah bundan <laughs> kötü yapmaz.
Çok sıkıntılı zamanlardayız.
Yani bize değer verilmesi lazım her şeyden önce. Bize değer verilmiyor çünkü.
Yani Müslümana ümitsizlik yakışmaz ama çok da ümitli görmüyorum.
Atatürk'ün inkılaplarından ayrı bir yer olmaya başladı. Hiç umut yok abi içimde ya. Vallahi nasıl olacak bilmiyorum ya.
Gelecekle ilgili ümitli misiniz yoksa endişeli mi?
Yo, ümitliyim Allah'a şükür Türkiye'miz için. Çok ümitliyim.
Yani gençlere soruyoruz, genelde ümitsizler.
Yo, onlar bizim zamanımızı yaşamadılar, 60-70'leri. Onlar yaşasaydı şimdi nur nimet derlerdi. Eskiyi sadece 3 gün yaşatalım. Bak bakalım nasıl şükrediyorlar.
Yani şu anki kriz eskiden daha mı iyi?
O zamanlar biz çok çektik. Bu türban olayında soruşturma geçirdik. O kadar dürüst şeyli çalışıyordum. Ta Ankara'dan benim için müfettiş getirdiler. Yani o günleri Allah bir daha döndermesin. Yani bu hayat pahalılığı onun yanında hiç kalır.
Endişeliyiz.
Tabii ki. Gelecekte
Endişeliyiz. Ortalık çok pahalı yani, endişeliyiz.
Yani ekonomik sebepler mi?
Evet. Çocuklarımızın nasıl yetişme tarzı, her şey serbest oldu yani.
Peki gençler için bir gelecek var mı sizce?
Yok.
Vallahi yok. Şu anda gördüğümüz şey yok.
Benim oğlum üniversite mezunu, Yani okulu bitirmek üzere. Ben elektrik mühendisi olacak çocuk. Diyor ki anne ben ne iş yapacağım? Hiçbir iş yapma kapasite potansiyeli kalmadı artık, yazık. Çocuk üzülüyor yani, okulu bitiriyorum ama diyor yani hiç gerek de yok aslında diyor. Boşu boşuna da okumuş bulundum diyor. Yani hiç şey değil. Geleceğimiz artık gelmeyecek gibi düşünüyorum ben. Geleceğini de zannetmiyorum. Yani biz iyi kötü bir şeyler gördük ama bizim çocuklarımız göremeyecek.
Düzelme olasılığı?
Böyle giderse olmayacak. Yani bu iktidar böyle devam ederse kesinlikle olacağını düşünmüyorum.
Bir değişim gerek.
Kesinlikle.
Peki son önümüzde bir seçim var. Değişir mi sizce?
Efendim? Tamam, oraya oturalım.
Al birini vur ötekine.
Yani muhalefetten de mi?
Al birini vur ötekine. Muhalefetten de hiç.
O zaman da devleti iyice kaybedeceğiz.
Nasıl yani?
O zaman da devlet kaybolacak. Yine terörist merörist biraz rahatladıydık. İstediğimiz yere gidip geliyorduk. Çocuklarımız rahat mesleklerini yapıyordu. Şimdi tekrar olacak.
Yani muhalefet gelirse mi?
Evet.
Muhalefet gelirse değil aslında.
Yani böyle bir algı var ama
Doğru, hayır, muhalefetle alakalı değil. Şimdi doğru, düzgün, etik işini yapan politikacılar olmadığı sürece A da gelse, B de gelse, C de gelse değişen hiçbir şey olmayacak. Çünkü sadece politikacıların düşündüğü acaba nasıl cebimi doldurabilirim? O adadan bu adadan nasıl acaba cebime bir şey alabilirim? Kardeşimi, yeğenimi, kızımı, oğlumu nasıl işin içine iyi yerlere sokabilirim? Onun derdinde yani
anladım.
baştakilerin derdi biz olmadığımız sürece hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şey olmayacak. Yani baştakilerin derdinin biz olmamız lazım. Yani insanlar ne yiyor, nasıl geçiniyor olması lazım ki idare edebilecek insanların biz onun arkasında durabilir. Ben şu an oyun boşa gidecek korkusu var bende. Boşa gidecek çünkü. Kime verirsem vereyim, ha boşa atmışım, ha A'ya ha B'ye vermişim olacağım çünkü. O yüzden hiç gerek duymuyorum. Oy kullanmayı da düşünmüyorum. Cezası neyse de vereceğim. Hiç problem değil. En azından günaha bari girmeyeyim dedim kendi kendime açıkçası.
Hepsi aynı mı diyorsun?
Hepsi aynı. Kesinlikle.
Gelecekten ümitli misiniz yoksa endişeli mi?
Endişeliyim.
Neden abla?
Piyasa o kadar kötü ki millet gerçekten nereye gidiyor hiç bilemiyoruz.
Yani ekonomi mi sizi endişelendiren?
Ekonomi, hani geçim, çocuklar olunca bir şey yapamıyoruz çocuklar için. Zor yani.
Yani düzeleceğine dair bir ümit.
Göremiyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ekonomik kriz ve zamları biz çözeriz dedi. Yani çözebilirler mi?
Biraz zor. Şu durumda biraz zor.
Çözemezler mi?
Çözemezler.
Peki ne bekliyor abla sizce gelecekte bizi?
Valla gelecekte ne bekliyor? Biz daha kötüye gidiyoruz, iyiye gitmiyoruz.
Yo, niye endişeli olalım zaten her zaman. 82 yaşındayım. Her zaman endişesiz duruyorum zaten.
Yani iyi mi diyorsunuz şu an?
Ya, iyi şimdilik de. Allah bundan <laughs> kötü yapmasın.
Hiç ümidimiz yok, hayatımız da yok. Her şey bitti abi. Tamamen bitti. Bu dolar bizi mahvetti. Perişanız ya. Gerçekten perişanız.
Yani bir gelecek planları, işte gelecekten bir beklenti yok mu?
Gelecekten beklenti çok, hayal çok. Ama maalesef imkan yok.
Ulaşılamaz.
Herkes kendisini düşünüyor. Köşeyi dönen vatandaşı siliyor ama vatandaş mağdur. Kimsenin ne arabaya bindiği var. Ben şu an arabayı da geçelim de elektrik, su, doğalgaz, mutfak masrafı, ulaşım diye düşünüyorum. Çok sıkıntılı zamanlardayız. Allah bütün Müslüman aleminin yardımcısı olsun. Başka hiçbir şey yok yani.
Düşünme gereği şey yapmıyoruz abi artık ya. Olan oldu zaten. Ben yok abi maalesef.
Yani ümit yok mu?
Hiçbir şey düşünmüyorum. Düşünebileceğimiz bir şey yok çünkü. Yani bununla ilgili sözün bittiği yerdeyiz. Bir ümidim yok.
Yani nereye doğru gidiyoruz sizce?
Kıyamete.
Yani Müslümana ümitsizlik yakışmaz ama çok da ümitli görmüyorum.
Neden abi? Yani ne ümit?
Göstergeler, sayılar yalan söylemez. Ekonomik kriz insanları etkiliyor. Etkilediği gibi sosyal yaşamlarını da etkiliyor. Sosyal yaşam bozulduğunda bazı çarpık durumlar ortaya çıkar. Ki bunlar ileride daha fazla olacaktır. İnşallah temennimiz tez zamanda düzelmesi.
Yani düzeleceğine dair bir ümidin.
Düzelir tabii ki düzelir. Doğru kişiler, doğru yöneticilerle. Yani Türk milleti çok büyük badireler atlatmış. Bunu da atlatır.
Abi hiç değilim ya. Neden biliyor musunuz? Şimdi baraj kalktı abi. Baraj kalktığı için biz önümüzü göremiyoruz. Normalde ben askeriye isteyen bir insandım. Ama şimdi askeriye de böyle siyasi, artık askeriye siyasi olmaya başladı. Atatürk'ün inkılaplarından ayrı bir yer olmaya başladı. Hiç umut yok abi içimde ya. Vallahi nasıl olacak bilmiyorum ya.
Peki ne düşünüyorsunuz gelecekle ilgili? Ne yapmayı planlıyorsunuz?
Abi gitmesi gerekenler var bu ülkede. Onlar gidince her şey çok güzel olacak. Teşekkür ediyorum.
Ya abi gelecek artık hayal gibi bir şey oldu ya bizim için.
Neden?
Yani belli abi gidişat. Büyük yenilikler olmazsa büyük değişimler hiç olmaz.
Şimdi gençler genel itibariyle ümitsiz ama belli bir yaşın üstündeyse ne var diyorlar. Yani 20 yıl öncesinden daha iyiyiz, her şey eli...
Onların çünkü eşik değerleri farklı. Onlar sıfırdan, sıfırın da altından 1'e 2'ye ulaştılar. Biz 1'e 2'yi görüp daha yukarısını istiyoruz yani. O yüzden yani aynı şeyleri düşünmüyor olabiliriz. Onların gördükleriyle bizim gördüklerimiz farklı çünkü.
Peki sizin ümitli olmanız için ne olması gerekiyor ülkede?
Yani bize değer verilmesi lazım her şeyden önce. Bize değer verilmiyor çünkü. Değer verilse her şey tamam olacak. Gençlerin de sözü var denilse her şey tamam ama o da olmuyor yani. O da yapılmıyor.
Size sorayım. Yani gelecekle ilgili düşüncenizde ümitli misiniz, endişeli misiniz?
Gelecekle ilgili kendim açımdan kendime ümidim elbette var. Ama ben genel kendi neslimiz için ümitli olduğumu düşünmüyorum. Çünkü insanların artık beklentilerini karşılayamayacak bir vaziyete ulaştık. Yani insanlar artık istiyor ki kendi kafalarını rahat edebileceği, zaman ayırabileceği vakitler olsun. Yani maddi imkanlar dışında kendisine boş ayırabileceği vakit olsun, imkanı olsun. Herhangi bir hobi edinmek için insanlar artık uğraş peşinde. Ama bilmiyorum, bence bu ekstra bir durum değil. Yani
Ama bu refah seviyesiyle alakalı.
ya elbette refah seviyesiyle alakalı ama ben kendi rahatlığım için, ümidim için refah seviyesinin olması gerektiğine inanıyorum. Yani çünkü ben bir refah seviyesine ulaşırsam ondan sonra kendime hobi ayırabilirim, hobilerim için vakit ayırabilirim. Ya da onlar dışında herhangi bir şey dışında kendimi geliştirebilecek bir imkan bulabilirim.
Düşünce ve bilgi üretmeye başlarsınız.
Aynen, yani o şekilde ben ülkemi geliştirebilirim. Yani benim ümitsiz olduğum nokta aslında bu.
Böyle giderse endişeliyim tabii. Ama gelecekte başka bir işler çıkacaksa onu bilemem ama şu anda endişeliyim.
Yani sizi endişelendiren sebepler ne?
Abi işte başta ekonomi olmak üzere insanların ayrımcılık yapması birbirlerine karşı üzülüyor insan. Veyahut da kendi tarafını iyi gözü başka tarafı kötülemeleri beni çok üzüyor. Yani en başında en büyük o büyük parti başkanları bile birbirlerine öyle hakaretler ediyor ki bir diğerini aşağılıyor. Halbuki onun arkasında o kadar çok insan var ki her görüş var. İyi bir şey ama adam onu birini kötülerken çok çirkin kelimeler konuşuyorlar. Çok bölünüyoruz yani.